Merhaba arkadaşlar, uykusu kaçanlar için tam bir açmazdan kaçma ve açmaza alma dersi niteliğinde bir satranç oyunu. Evet arkadaşlar, başlayalım. Açılışı standart. Her ikimiz de atlarımızı çıktık. Piyonlardan sonra peşinden o filin çıktı. Ben piyonumu iyice güvenceye aldım çünkü benim atıma basabilirdi. Ve siyah filin önünü açtığı için onun yolunu kapadım. Ki atını da aşağıya indirmemesi gerekiyordu. Hatta bir önceki hamlede indirse benim için çok da tehlikeli olabilirdi. Ee, ve devam ediyoruz. O da filin piyonunu çıktı. Ben atımı iyice güvenceye aldım ve filinin oradan inmesini engelledim. O filini orada tutuyor. Atını da çıktı. Şu an taşlarımızı büyük ölçüde çıktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Karşılıklı olarak taşlarımızı çıkmaya devam ediyoruz. O vezirini şahının önüne aldı. Amacını bilmiyorum. Ben arkadaşlar onun filine artık bir kış diyorum. Yani oradan bir çekil diyorum. Ve o da bir geriye gidiyor sadece. Ben de atımla onun önünü kapatma niyetindeyim. Ama o atını çıktı. Bakın, güzel bir hamle. Benim filimi yememesine izin vermedim. Atımı feda ettim. Onun filiyle yiyeceğini tahmin ediyordum ama ben onun filini arkadaşlar yine piyonla kapadım. Ve şu anda tekrardan filini geri çekmek zorunda kaldı. Ben de artık şahımın önündeki fili aldım oradan. Arkadaşlar yarma harekatına piyonla devam ediyor o da. Ve ben de onun piyonunu yiyorum arkadaşlar. Rest'e rest mi denir? Ne denir buna? Rest'ine rest çektim arkadaşlar. Filiyle yeseydi değişmek durumunda kalırdım. Atıyla yediği için değişmeyeceğim. Ve ben de arkadaşlar zaten beyaz filim atın yollarını tutuyor arkadaşlar. Şahımı, pardon vezirimi şahın önüne çıktım. O rokunu yaptı ve arkadaşlar ben artık o tarafa doğru hücuma geçtim. O da bakın geri gitmiyor. İlerlemesini sürdürüyor. Ama ben buna izin vermiyorum. En iyi hamle miydi bu bilmiyorum arkadaşlar ama e, sonunda artık ben de nispeten ortam seyreldiği için rokumu yaptım. Ve arkadaşımız ne yaptı? Bakın arkadaşlar, vezirini oraya geldi ve şu anda ben pozisyonumu değiştirmezsem siyah filiyle benim köşedeki ne oluyor? A altı mı oluyor? A altıdaki piyonumu, siyah karede duran, ileride duran piyonumu yiyecek olursa arkadaşlar, o zaman ben zor duruma düşeceğim. Çünkü benim piyonla onu yememe imkan yok.
Çünkü şahım o piyonun altındaydı. Ama ben arkadaşlar açmazdan kurtuldum. Kenara çektim. Evet, e, arkadaşımız ne yaptı? Bunlara hemen bakın hazırlığını sürdürüyor. Ve bir hamleyle beni zor durumda bırakacak. Ama ben de atımı getirdim. Evet, bunun tedbirini şimdi aldım. Hem de onun vezirini tehdit ettim arkadaşlar. Artık herhangi bir aksi durumda ben de onun vezirini tehdit ettiğim için kendimi biraz daha güvenceye almış oldum. Ama bu yeterli mi? Göreceğiz. Aslında bir hamle sonrası için tabii bir sürü alternatifler ortaya çıktı. Ee, ama o ne yaptı? Benim piyonumu yiyerek bir şah daha çekti. Ben de onun filini filimle yedim ve aslında benim ta biraz önceden beri istediğim pozisyona beni yaklaştırdı. Bir adım daha yaklaştırdı diyeyim. Hem de daha garantili bir yolla. Evet, şu anda arkadaşlar fili arkama aldım, veziri öne çıkarttım ve üstelik kale tehdidinden de kurtuldum. Ve üstelik de arkadaşlar bakın, bu arkadaşımız farkında değil ama ben aynı zamanda onun vezirini de isteyebilecek bir pozisyondayım. O ise bana hiçbir yerden şah da çekemiyor arkadaşlar. Ee, bu pozisyonu bu aşamada görüp tedbir almış olsaydı, yani etkili bir tedbir alabilmiş olsaydı belki paçayı kurtarabilirdi. Tedbirini maalesef ki gördüğünüz gibi arkadaşlar yanlış şekilde aldı. Ve ben atımı ister buyur ye ve mat ol diyorum ona şu anda. Çünkü arkadaşlar bakın, atımı piyonuyla yerse filin arkasında fil olan vezirimle gidip şahın önündeki piyonu yiyip anında mat ediyorum. O da bunu bu aşamada gördü nihayet. Ve bu nedenle benim o mat yolumu kapattı ama vezirini de feda etmek zorunda kaldı. Sonra arkadaşlar oyun biraz daha böyle yumuşamaya başladı. Sıcaklığını, hararetini nispeten kaybetti. Bakın hamleler artık yavaş yavaş geliyor. Ben tehlike oluşturan o piyonu kaldırdım ortadan. Benim vezirimi tehdit etti. Ama ben de bir başka açmazı oluşturdum arkadaşlar. Daha doğrusu atımın arkasına veziri koyarak atımı çektiğim anda ona şah çekebileceğim bir pozisyona geldim. Ee, ama arkadaşımız bunu gördü mü? Hayır, görmedi gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şah çektim ve Kalesini önüne getirerek şahtan kendini korumuş oldu. Ben de bu arada onun filinin önünü tamamen kapatıp o tehlikeden tamamen kurtuldum. Hani yanlış bir hamle olabilirdi çünkü yapabilirdim. Evet, e, bu arkadaşımız ne yapıyor bakalım. Amacını şimdi görebiliyorsunuz ama atım onun önünde olduğu için bu amacını şu anda gerçekleştirmesi mümkün değil. Yani kalesini çekip benim vezirimi tehdit eder pozisyona gelemeyecek. Ama ben yine de daha garantili bir noktaya doğru ve daha hücuma dönük bir noktaya doğru vezirimi çekiyorum gördüğünüz gibi. Evet, karşılıklı korumaya dayalı hareketler. Ve ben bu arada bir şeyi hazırlıyorum arkadaşlar. Bakın bu piyonu bir hamle daha ileri çekebildiğim anda e, at destekli olarak yeniden hücuma geçebileceğim. Ama hemen değil. Ve o da arkadaşlar beni bu taraftan sıkıştırma ihtimali olduğu için ben de ne yaptım? O pozisyonu bozmak zorunda kaldım. Biraz planımı geciktirdi bu. Ee, ve evet, kaleye kale değişme teklif ediyorum. Değişmiyor. Ben arkadaşlar fili yalnız bırakmamak için piyonu bir ileri çektim. Ve artık yavaş yavaş hücuma geçmeye hazırım. Aslında bayağı da hızlı bir şekilde geçebilirdim ama ben de burada yavaş davrandım. Ee, tabii arkadaki iki kalesi olduğu için şu anda onun piyonunu yiyebilirmişim. Onu ben de maalesef ki fark etmedim. İlk planımı uygulamaya doğru ilerliyorum. Ve evet, şu anda benim piyonumu yemek zorunda. Yoksa ben onu yersem daha da zor duruma düşecek. Ama yine de arkadaşlar şu anda zaten yeterince zor bir duruma düştü. Ve arkadaşlar bakın şu anda tek hamlede mat olabilecek pozisyonda. Ben onun bu hamlede, bu pozisyonda artık kalesini bir yukarıya çıkarak e, şahı koruyan o piyonu korumaya alacağını düşündüm. Kendimi o kadar şartlandırdım ki e, bu hamleyi yaptığında gidip arkadaşlar sanki şahını kaleyle korumaya almış gibi gidip kaleyi yedim. Oysa burada mat edebilirdim. Ama arkadaşımız zaten mattan kaçacak bir yolunun olmadığını gördüğü için onun kalesini yediğim bu hamleyle birlikte oyunu terk etti arkadaşlar. Evet, e, açmazlar, açmazdan kurtulmalar, yani açmaz denemeleri ve açmazdan kurtulmalarla geçen güzel bir maç oldu diyebilirim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.